Kahta Ajans'ın kıymetli izleyicileri, bugün Kahta siyasetinin duayen ismi kıymetli bir misafirim var. AK Parti Kahta Belediye Başkan aday adayı Sayın Ömer Yılancı. Kıymetli başkanım, hoş gelmişsiniz, şeref vermişsiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Bu İyiyiz, Allah'a hamdolsun.
İyisiniz inşallah.
Bu nezaketi gösterdiğiniz için biz size teşekkür ediyoruz.
Kıymetli başkanım, hakikaten siyasette çok çok yakın bir insansınız.
Evet.
Ömrünüz siyasette geçmiş, bu memlekette yarenlik etmişsiniz. Bu memleketin maslahatı için bugüne kadar çok büyük fedakarlıklar vermişsiniz. Bu dönemde belediye başkanlığı aday adaylığı başvurunuz var Adalet ve Kalkınma Partisi'nde.
Evet.
Sizi bu sürece iten neden neydi? Adaylık sürecine.
Yani adaylık sürecine iten neden demeyelim. Zaten uzun yıllardır siyasetin içerisinde mücadele eden, halkımız için, halkın yararına, milletimize hizmet için uzun yıllardır çocukluğumuzu, gençliğimizi halkımızın hizmetine adamış bir kardeşiniz olarak ben aktif siyasetin içerisindeyim bildiğiniz gibi. Sizinle de uzun yıllardır tanışıyoruz, bir dostluğumuz var. Siz de Kahta siyasetini yakinen bilen dostlarımızdan birisiniz. Biz halka hizmet, hakka hizmet şiarıyla siyaset yapan bir gelenekten geliyoruz. Ben öyle bakıyorum. Mevkiler, makamlar gelip geçicidir. Bizim için önemli olan gök kubbede bir hoş seda bırakmaktır. Şimdi elbette bizler talibiz yönetmeye. Ancak bütün bunlarla birlikte siz talip olabilirsiniz. Kısmet, nasip, takdir de Allah'ındır. Biz görevimizi bu anlamda layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz aday olma noktasında. Ama ondan da ötesi her zaman için ben şunu ifade ediyorum. Yüce Rabbime beş vakit dua ederim. Derim ya Rabbi, biz bu yola girmişiz. Bu kutlu mübarek bir yoldur. Halka hizmet kutlu bir yoldur. Ben bu inançtayım. Dolayısıyla eğer hakkımızda, milletimizin hakkında hayırlı olabilecekse bize nasip et. Evvela duam budur. Yani biz aday olduktan sonra, kısmet seçildikten sonra halkımızın hayır duasını alabileceksek, halkımızı ya da ilçemizi hak ettiği noktaya getirebileceksek hizmet adına bize nasip olsun. Bizim düsturumuz, şiarımız budur. Bu anlamda uzun yıllardır siyasetin içerisinde ben bildiğiniz gibi, bildiğiniz için özellikle söylüyorum, bütün halkımız buna şahittir. Ben günlük siyaset yapan biri değilim. Yani illa da bu siyasi anlam taşımamalı. Sosyal anlamda Seçimden seçime değil, günlük sadece. Biz 9 kardeşiz.
Maşallah.
Allah razı olsun. En büyükleriyim. 2 kız, 7 erkeğiz. İşlerimiz, ticaretimiz hepimizin birdir. Sağ olsunlar benden küçük kardeşlerim ticaretle uğraşır. Ben de onların hem başındayım hem de Kahta'nın işte tanınmış bir ailesi, kalabalık bir ailesine mensubum. O ailenin de başındayım. Onunla birlikte yıllardır siyasette olmam hasebiyle benden evvel de uzun yıllar rahmetli babam, dedem siyasette yapmaları sebebiyle bu ilçede en azından 40 yıla dayanan 1983'ten bu yana siyasetin içerisinde bir fiil aktif olarak çalışmamız nedeniyle dokunmadığımız, girmediğimiz ev, çalmadığımız kapı, olabildiğince imkanlarımız çerçevesinde derdine derman elimizde geldiği kadarıyla diyorum, derdine derman olmaya çalıştığımız sayısız insan vardır. Siyasetin ötesinde burada biliyorsunuz toplumsal anlamda da hep her zaman inisiyatif almış bir kardeşinizim. Bu her anlamda öyle. Yani her bölgede, her ilde, her ilçede olduğu için bizim bölgemizde de, ilçemizde de, sadece merkezde değil, köylerde de sıkıntılar aileler arasında, toplumda, bireysel anlamda, eşler arasında hatta oluşan sıkıntılarda sürekli vatandaşlarımız sağ olsunlar bize güvendikleri için, yani adaletli karar verdiğimiz için bize başvururlar. Emin olun bazen günde 2 tane, 3 tane, haftada 4 tane. Ben bir günde emin olun, emin olun buna bir istenmeyen cinayet dahi, tabii yargı ayrı bir mesele ama ailelerin sulhu ve selameti için bir araya getirip barıştırma noktasında bir günde 3 olayı barışla sonuçlandığımı söyleyebilirim. Bu konuda uzun yıllardır sayısını söyle, sayısı bile aklımda değildir. Diyorum ya bazen, geçen hafta hemen söyleyeyim ki bundan 10 gün önce bir gün buraya sabah öğlen arası 3 tane aynı şekilde insanlarımız olaylarla ilgili müracaatta bulundular, aralarına girdi. Yani hayatımızı insanlarımıza, halkımıza vakfetmiş durumdayız.
Başkanım, Allah sizden razı olsun. Biz biliyoruz zaten başkanım, hakikaten kalabalık bir ailenin liderisiniz. Aile içinde sözünüzün yere vurulmadığı bir aile
sağ olsun. Ben bu konuda aileme minnettarım.
Evet. Biz bunu da iyi bilenlerdeniz. Aynı zamanda Ömer Yılancı'nın bir de kanaat önderi kimliği var.
Evet.
Hakikaten uzun yıllar bu memleketin maslahatı için Gönülden çalışıyorsunuz.
Evet.
Yani bunları yan yana koyduğumuz zaman domino taşı gibi Ömer Yılancı'ya neden başkanlık, belediye başkanlığı verilsin?
Evet. Şimdi siyaset halka hizmet aracıdır. Bu çok önemli bir nokta. Dolayısıyla burada bu mevki ve makama talip olanların ehliyet ve liyakat sahibi olması lazım. İlçenin dokusuna, sosyal dokusuna, kültürel dokusuna vakıf olması lazım. İlçeyi tanıması lazım. Kahta ilçemiz hızla birçok yerde güç verilirken ilçemiz güzel olması hasebiyle sürekli güç alan bir ilçe. Dolayısıyla diyorum ya, aralıksız uzun yıllarda çocukluğumdan bu yana siyasetin içerisinde olmam hasebiyle Kahta'nın bütün sorunlarına vakıf bir kardeşinizim. Dolayısıyla bununla birlikte siz diyorum ya, ehliyet ve liyakat. Çok şükür ehliyet noktasında da sıkıntımız yok. Liyakat noktasında da sıkıntımız yok. Neden derseniz, yani düşünün siz ilkokuldan başlarsınız, üniversiteye kadar gider, eğitiminizi tamamlar, ondan sonra devlette olur veya farklı bir makamlarda göreve atanırsınız veya bir makama gelirsiniz. Biz de bu anlamda epeyce bu yolu kat ettik. Uzun yıllardır bu ilçede yaşayan biri olarak bu ilçenin sorunlarına vakıfız. Diyoruz ki nasip kısmet, biz AK Parti'de siyaset yapıyoruz uzun yıllardır. Hiç durmadan partiye de uzun yıllar içerisinde kesintisiz hizmet veren, etrafımda bulunan toplum, ailemle birlikte, dostlarımızla birlikte partimize ciddi katkılar sunmuşuz. Yani sadece seçimden seçime değil, yani her noktada, her gün bir yere gittiğimizde partimizin çalışmaları konusunda elimizden gelen katkıyı sunmaya çalışıyoruz. Neden bana belediye başkanı tevdi edilsin, ya aday yapılsın, ya da ben seçileyim, ya da halk beni neden seçsin? Demin de ifade ettiğim gibi şimdi bu ilçenin sorunlarına vakıfım. İkincisi, bir seçilebilirsiniz. Olabilir. Ama önemli olan bana göre seçilen insanın seçilen insana koltuğun değer katması değil, seçilen insanın koltuğa değer katması lazım.
Evet.
Ben de bu konuda uzun yıllardır bürokraside, siyasette geçmişim olması hasebiyle kısmet nasip olur partimiz teveccüh gösterip bizi aday gösterirse ben ilçemizde yani olağanüstü bir seçim sonucuyla, başarısıyla seçimi sonuçlandırabileceğimize inanıyorum. Bu vesileyle seçildiğimiz takdirde Ankara'da, bürokraside, siyasette uzun yıllardır Tanımadığımız, dokunmadığımız, muhabbetimizin olmadığı kimse yok partimiz içerisinde. 20 yıldır partimiz, 22 yıldır partimiz iktidarda. Yani siz sonuçta burada yerel yönetime talipsiniz. Yerel yönetimi icra ederken de siz bunun kaynağını gidip merkezi hükümetten alıp geleceksiniz. Biraz bu konuda ben liyakattan bahsederken aslında oraya da değinmek istedim.
Kesinlikle.
Yani sizin seçilmeniz yetmiyor. Bir de bu konuda liyakatlı olmanız lazım. Bir de gidip orada bir şeyler getirebilmeniz lazım. Peki bu ilçenin sorunları nelerdir? Bunu saysak bitmez. Yani birincisi hepimizin malumu diyoruz ya, en büyük sıkıntılarımızdan biri, biz bazen dostlarla muhabbet ederken sizin gibi değerli gazeteciler de gelip sorarken hep işte alt şeyden bahsediyoruz.
Baş tacısınız.
Altyapıdan ve trafikten bahsediyoruz. Diyorlar ki ya bu trafikten başka Kahta'nın sorunu yok mu? Ya var da siz bir köye gitmek istiyorsunuz. Sizin önünüzü bariyerlerle tıkamışlar. Bariyerlerle önünüzü kapatmışlar. Sizin o köye ulaşabilmeniz için önce o bariyerleri ortadan kaldırmanız lazım. Yani şu anda biz Kahta sokaklarında, bırakın ana caddeleri, sokaklarında araba park edecek yer bulamıyoruz. Şimdi birincisi bu sorunun mutlak şekilde ivedilikle Adıyaman'da olduğu gibi alt geçit, üst geçitlerin alt yapılması lazım. Trafik sorunun, yol sorunun çözülmesi lazım. En önemli noktalar, bir başka bir nokta var. Kanalizasyon şebeke sisteminin değiştirilmesi lazım. Çünkü uzun yıllara dayanan bir şebeke artık siz de şahitsiniz. Kış aylarında, yaz aylarında hatta kirli sular. Bunun mutlaka ivedilikle çözülmesi lazım. Yani hatta yani mevcut altyapı sisteminde ki borularda kanserojen madde olduğu söyleniyor.
Bu asbest borularının.
Bu asbest borular, evet. Dolayısıyla bunun mutlaka bir an önce çözülmesi lazım. Bu konuda çaba sarf edeceğiz. Onun dışında trafik sorunu, altyapı sorunun dışında sorunlar yok mu? Elbette var. Sosyal alanlar, sosyal donatı alanlarına ihtiyacımız var. Bunları yapmamız lazım. Şehrimiz bir deniz değilse de ama güzel bir suyun kenarında, Atatürk Barajı'nın kıyısında, yani Atatürk Barajı'nın biz Kahta'nın doğusuna doğru gittiğimizde böyle tam aşağıya doğru baktığımızda bir denizle karşı karşıyayız.
Aynen.
Güzel bir yer. Peki neden biz buraları güzel bir şekilde değerlendirmiyoruz, değerlendiremiyoruz? Bu tamamıyla yerel yönetimin sorunudur. Bunu merkezi hükümete bağlamamak lazım. Seçilenler önce şunu söylüyor.
Seçilmeden önce vaat veriyorlar. Efendim şunu yapacağız, bunu yapacağız, ettik, edeceğiz falan. Seçildikten sonra da ilk mazeretleri şu. Efendim biz geldik enkaz devraldık. Biz borçları ödemekten icraat yapamıyoruz. Efendim siz bu işe talip olurken zaten orada bir enkazın olduğunu, orada bir borç yükünün olduğunu biliyorsunuz. Bu yükün altında kalkamayacaksınız, bu göreve talip olmayın. Ben diyorum ki ben Ömer Yılancı olarak bu makama talibim. Ben bir borç yükünün orada olduğunu tahmin edebiliyorum. Fakat bütün bunlarla bu makama talibim. Bu sorunların üstesinden gelebileceğim noktasında kendime inanıyorum. Hayatımı bu işe vermiş, Ankara'da temas kurabileceğim her noktada ulaşacağım ve bu ilçeyi hak ettiği noktaya taşıyabilmek için merkezi hükümetten desteğimizi mutlak şekilde alıp buraya getireceğiz, hizmet edeceğiz.
Başkanım yüreğinize sağlık. Hakikaten halkın yüreğine su serpen açıklamalar yaptınız.
Başlasınız.
İnşallah o makam size tevdi edildiği zaman da layıkıyla bu görevi yerine getirirsiniz.
İnşallah.
Sayın Başkanım, son olarak kadim şehrimize, güzel Kahta'mıza, Kahta'nın yiğit insanlarına mesajınız nedir?
Ben ilçemin bana oy veren, vermeyen, beni destekleyen, desteklemeyen, bu ilçede ikamet eden her bir ferdine ayrı ayrı önce saygılarımı, sevgilerimi iletmek istiyorum. Herkes beni desteklemek zorunda değil. Herkes yanımda durmak zorunda değil. 21 tane birbirinden kıymetli arkadaşımız var. Herkes birey olarak sevdiği bir dostunun yanında, bir adayın yanında duracak. Herkes benim gelip yanında durmak zorunda değil. Ama ben diyorum ki Kahta'da kangrenleşmiş böyle bir sorun da var. Kahta Belediyesi'ne seçilen insanlar seçildikten sonra maalesef ve maalesef bugüne kadar dahil olmak üzere oraya gittiklerinde partizanca bir eylemde, bir icraatta bulunuyorlar. Ben diyorum ki sevgili halkıma şunu arz etmek istiyorum. Oraya seçildiğim takdirde bana oy vermiş vermemiş, kim olursa olsun, yanımda dursun durmamış, Kahta Belediyesi'ne ayak bastığında eşit bir şekilde karşılanacaktır. Oranın personeli o vatandaşı alacak, İster bana oy versin, ister vermesin, yasal hakkı, hukuku neyse orada korunacak şekilde ağırlanacaktır. İşi görülecek, çay ikram edilecek, öyle uğurlanacak. Efendim, alışılagelmiş, bugüne kadar alışılageldiği gibi. Ki biliyoruz ben bu dönemde belediye meclis üyeliği yaptım, grup başkan vekilliği yaptım. Biliyorum, bu konulara vakıfım. Vatandaş gelir, X şahsa ya da X partiye oy vermiş.
Orada belediye başkanı alır. Efendim şu insan geldi, ne yapalım? Ne düşünüyorsunuz? Siyasi görüşü farklı. Ya artık bu çağda bunu belediye başkanına aksettirmek doğru değil.
Kesinlikle.
Belediye başkanı bu küçük şeylerle uğraşmaması gerekir. Belediye başkanı büyük düşünmeli. Ayrıca siz siyaset yapıyorsanız, siz bir mevkide oturuyorsanız, size biri oy vermemişse alın, onu kucaklayın, onun gönlünü alın, onu da kazanın. Onu da katın o ailenin içerisine, o partinin içerisine. Ben partiyi bir aile olarak görüyorum. Bu mensubu bulduğumuz partinin her bir ferdi bizim, herkes bizim kardeşimiz. Ayrı ayrı kulvarlarda siyaset yapıyoruz. Partiler var. Ancak şunu ifade etmeye çalışıyorum. Ben şahsen fikir olarak diyorum ki bu partinin içerisinde yer alan her fert, yanımda duran durmayan benim ailemin bir bireyidir. Ben buna böyle bakıyorum. Ama Kahta Belediye Başkanı seçildiğimiz takdirde biz bütün halkımıza, bize destek veren vermeyen herkese eşit mesafede davranacağız. Hakka, hakkaniyete, hukuka dikkat edeceğiz, riayet edeceğiz. Rabbim bizim için, milletimiz için hayırlı olan nasip etsin. Seçildiğimiz takdirde halkın duasını alabileceksek Rabbim bize nasip etsin. Bedduasını alacaksak asla buna talip değiliz. Rabbim bize alıp koysun. Ben aracılığınızla bütün Kahtalı hemşehrilerimizin dualarını bekliyorum. Ben bütün hemşehrilerimize tek tek saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Sizlere de bu nazik röportajınız için çok teşekkür ediyorum. Büyük emek sarf ediyorsunuz. Takip ediyorum sizleri. Bütün vatandaşlarımıza ulaşıyorsunuz, sorunlarını dinliyorsunuz, izletiyorsunuz. Yetkili merci, yetkili makamlar güya sorunları çözüyorlar, neşter atıyorlar. Bu konuda da ben sizi tebrik ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İnşallah Rabbim hakkımızda hayırsını nasip eder diye düşünüyorum.
Başkanım çok sağ olun. Hakikaten birleştirici ve kardeşlik üzerinde iyilikler inşa etme mesajları verdiniz. Bu güzeldi. Kahta'nın da bu güzel siyaset diline ihtiyacı var. Son yıllarda bana göre en yapıcı mesajlardan biriydi. Size ve diğer kıymetli aday adaylara ben gönülden başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Çok sıkışık bir takviminiz var, yoğunsunuz. Yani bizi kırmadınız, konuğumuz oldunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kıymetli izleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz Kahta siyasetinin önemli isimlerinden biri Sayın Ömer Yılancı, Kahta Belediye Başkan aday adayı AK Parti'den. Biz kendisine teşekkür ediyoruz ve kendisine gönülden başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Programımız buradan sona ermiştir. Tüm kıymetli izleyicilerimize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.